Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Bu hafta da sizinle beraberiz ve Almanya'daki gayrimenkul sektörünü mercek altına alacağız bu hafta. Ee, Almanya'ya baktığımız zaman gayrimenkul sektörü dendiği zaman ilk akla gelen isimlerin başında geliyorsunuz. Deva artık bir kurumsal marka olarak Almanya'nın geneline yayılmış durumda. Kira öder gibi binlerce aileyi ev sahibi yaptınız. Bu sistemden bahseder misiniz bize? Kira öder gibi ev sahibi nasıl olunuyor?
Evet. Almanya'da biz yıllardan beri zaten kendimiz finans kurslarında görev yaptığımız için Almanya'nın veya da Avrupa'da, dünyada olan bu son zamandaki krizler insanlara yeni yol aramak için belli bir nokta olmuş oldu. Biz bu noktaya çok iyi değerlendik Burcu Hanım. Çünkü Almanya'da hayal kurup da ev alamayan çok insanlar vardı. Bir de ev almış ama evinin son noktalarına gelememiş insanlar vardı. Biz bu konuda güzel bir konsept yaptık. Bu konsept, konseptimiz zaten iki bin dokuzda çok iyi bir şekilde Alman kurumlar tarafından en iyi konsept seçildi. Biz ne para kağıdı, ne çalışma, ne maaşı, hiçbir şeysi olmayan bir insana ev sahibi yapacağız. Yani çok güzel bir şey. Bundan da çok gururluyuz. İnanın ki son zamanlarda aldığımız bazı yeni yeni ödüller geliyor. İşte geçen gün Avrupa Birliği tarafından tekrar bize böyle bir şekilde bir ödül verildi. Ve bu bizi tabii ki işimize daha çok sarılmamızı sağlıyor. Biz Almanya'da vatandaş bankaya gitmeden, devletten yardım bile alsa bir ev buluyor. Bu evi diyor ben istiyorum. Biz de o ev eğer ki bizim konseptimize uygun bir rakamların içindeyse o evi kendisine satın alıyoruz. Almadan önce de zaten vatandaşın iyi bir analizini yapıyoruz. Vatandaş devletten ne kadar kira yardım alabilir ya da herhangi bir durum başına geldiği zaman çocuklar tekrar bu evi ödeyebilir mi diye kısa zaman içinde, en kısa zaman içinde finans kuruluşları içinde ev sahibi yapan Deva olmuş oluyor. Bir bankadan alsa otuz kırk sene ev sahibi olamıyorsa Deva'da yirmi sene içinde hiçbir şey ödemeden aynı kira ödediği gibi devlet yardımları da haklarını koruyarak ev sahibi olmuş oluyor.
Yani oldukça cazip imkanlar sunuyorsunuz. O zaman bugün Almanya'da gayrimenkul sektörü dediğimiz zaman Deva'dan öncesi ve sonrası diye ikiye ayırabiliriz herhalde sektörü.
Evet. Milattan gibi, evet, evet, milat olmuş olduk, evet.
Aynen o şekilde. Ee, peki e, önce nasıldı, şimdi nasıl, ne gibi farklılıklar var gayrimenkul sektöründe Almanya'da?
Yani Almanya'da
Yani Deva'nın ne gibi bir kazancı oldu sektöre?
yani şunu söyleyeyim, çok anneler vardı ev almış ama işten çıkan babalar olduğu için evin tekrar yeniden bir kredi imkanlarını bulamadıklarından dolayı evleri ihalede satılıyordu. Biz bu yarayı çok iyi bir şekilde e, kapattık. E, evlerini biz ihaleden satın alıp gene tekrar onlara kira bedeliyle aileye geri veriyoruz. Aa, aile burada en azından kira için yeni bir ev aramıyor, yeni bir masrafa girmiyor.
E, bizim için de tabii ki çok büyük bir artısı var. E, piyasadaki imkanlarımız daha çok açıldı. Bizim değerimizi bilenler çoğalmış oldu. Tabii ki insanlar ne olursa olsun bir mali bir krizin veya da işte ekonomik bir krizin olması hiçbir zaman istediğimiz bir şey değil ama olmuşken de onlar iyi kullanaraktan DEVA'da, Almanya'da immobilien sektöründe çok büyük bir kurumsal yapıya sahip oldu. Ee, ve çok iyi bir şekilde de büyüdük.
Yani e, insanların güvenini kısa zamanda kazanmak hiç de kolay değil ve Deva bunu kısa bir zamanda kazandı, değil mi?
Evet. Evet. Yani o güzel bir konjonktürü iyi bir şekilde değerlendirdiğimiz için bu güveni de sağlamış olduk. Yani bugün nereye gidersek gidelim, nerede ne olursa olsun ilk önce vatandaş bize sorup ondan sonra ev almaya karar veriyor. Bu çok güzel bir nokta.
Peki iki bin on iki yılı Deva için nasıl geçti? iki bin on üç yılında ne gibi hedefleri olacak Deva'nın?
E, tabii her yıl kendisine göre artısıyla geliyor. E, çünkü bizim konseptimizin zaten özelliği bu. E, reklamlarımız çok iyi bir şekilde, sizlerle yayınlarımız iyi bir şekilde sürdüğü için vatandaş bizi daha çok tanıma imkanı yakalıyor. Biliyorsunuz her bir sektörün şu şeyi vardır. Başlangıcı zorluklarla olsa bile zamanla kendisini topluyor ve biz de iki bin on iki yılı çok iyi bir şekilde değerlendirdik. E, yani iki bin on iki yılında on bir, iki bin on bir, iki bin onda aldığımız evlerin iki katını aldık. Çünkü niye? E, gittikçe e, immobilien pazarında Almanya'da gayrimenkul çok bir düşüş var. Yani bunu insan gerçekten üzülerekten söylüyor. Biz yirmi otuz bin oraya evler alıyoruz yani. Vatandaşımıza bunu çok çok e, her zaman anlatıyoruz ki bir gün desin ben de bir ev alım diye. Almanya'da şu anda hiç ummadığı bir ev, karşısının komşusunun oturduğu bir ev bile satılıyor, farkında olmuyor. Bunu değerlendirmesi gerekiyor. iki bin on ikide biz bunun için çok iyi bir atılım yaptık. İhaleden çok evler aldık ve gerçekten e, istediğimiz, düşündüğümüz, planladığımız rakamların üstüne e, çıktık. Çok üstüne çıktık iki bin on ikide. E, bu sene de daha fazlasını bekliyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için Güner Bey.
Bir programın daha sonuna geldik. Gelecek hafta yurt içi ve yurt dışından çok özel haberlerle başarı öykülerini ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Siz de Ekopazar'da yer almak istiyorsanız bize ekranlarınızda yer alan iletişim adreslerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sundu.